Arkadaşlar yengeçlerimiz burada. Can değiller değil mi?
Şu an donmuş vaziyetteler, canlı değiller.
Yengeçlerimiz temizlenecek.
Hı hı.
Ve Mehmet abimizden de göstermesini isteyeceğim şimdi. Olmuyor.
Bunun nasıl temizlendiğini şimdi sizin arkadaşlarınıza bunu tarif edeceğiz. Mavi yengeci arkadaşlar bu şekilde üst kapağını kaldırıyoruz sert bir şekilde.
Oh. <laughs>
Burada gördüğümüz iki tane ağzı var. Kulak çeker gibi sola doğru büküyoruz.
Yediğimiz şey bu muymuş?
Bu soluncaklarını bu şekilde alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Sadece şu ortasındaki pislik kalıyor. Bunu da tazikli suyla temizleyeceğiz birazdan. Denemek ister misin Adasu? Tekrar ediyorum. Kulak çekiyoruz şöyle. Eskiden bizim kulağımızı hocalarımız çok çekmişti zamanında ama biz de şimdi yengeçlerin kulaklarını çekiyoruz.
Bunlar neydi?
Bunlar soluncaklar diye geçiyor ama
Çok garip.
evet.
Aa, bu çok kolay çıktı.
Bu çok kolay çıktı, evet. Bu da bu yengecimiz tahmini 450 gram civarında erkek mavi yengeç. Çanakkale taraflarında Yunanistan tarafından geliyor. Türkiye'de birinci kalite özel seri diye geçiyor. Şöyle gösterebilirim.
Direkt bu şekilde atıp mı pişiriyoruz? Nasıl oluyor?
Şu iç tarafındaki iç organları var ortada.
Hı hı.
Bunları alacağız. Ondan sonra bu şekilde ızgara yapacağız. Bu işlemimiz burada bitti. Şimdi iç organlarını temizleme için musluğa götüreceğiz.
Bu içinden çıkan su ne?
Bunlar yengecin buzladığımız sular.
Ha.
Buz suyu bunlar. Bak değerli, soğuktur.
Evet, soğuk. Şimdi mavi yengecin iç organlarını temizleyeceğiz. Hadi bakalım. İç organları.
<laughs> Bol tıkandı. Şimdi mavi yengeçleri kızartıcı, mangal ızgarada pişireceğiz, kızartacağız. Mavi yengeçleri koyacağım şimdi.
Canlılar mı?
Hayır değiller ama bazen hareket ediyorlar. Şu şekilde koyuyoruz.
Arka hareket.
Koyamadım. Hayır, olmuyor. İçeri girdi, bir şey olur mu? Şu şekilde koyacağız ki ilk önce alttaki şu sert kısım yumuşasın. Bunu da koyayım. Çok güzel şuradaki desenler. Şöyle.
İyice
Şimdi bunlar iyice pembeleşene kadar pişireceğiz. Pembeleştiği zaman da arka taraflarını yapacağız. Yediğimiz kısımlar şu kısımlar mı?
et kısmı içindeki beyaz et. Birinci kat et.
Elime dikkat et.
Top işi. Şimdi bunlar nar gibi pembeleştikten sonra bunların diğer kısmını çevireceğim. Sıcakmış. Evet. Hayır. Evet, şimdi bunu da arka tarafını çevirelim. Çok sıcaklar. Tamam, yaptım. Galiba. İnşallah. Evet. Şimdi bu şekilde bu taraflarda pişecek. Şimdi şu şekilde burası pişmiş hali gördünüz pesmaneydi. Bu da pişmemiş hali. Mavi. Mavi yengeç. Pembe yengeç.
Bugün ne videosu çekelim diye düşünürken çok sık gelen bir mavi yengeç nasıl yenir? Mavi yengeç yenebilir mi? Yenirse ne olur? Ya da ne olmaz? Onun üzerine birkaç söz söyleyeceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz pembe olsa da kendisi ortalama 450 gram mavi yengeç. Bunu ızgarada mangal yaptık. Şimdi elimizle ikiye böldük. Şu gördüğünüz kısımlar löpet. Bunu da böyle ikiye ayırıyoruz. Bu şekilde ağzımıza götürüyoruz.
Güzel. Dedikleri kadar varmış. <clears throat> Bunu bir daha böyle parçalıyoruz. Sonra şöyle. Güzelmiş. Protein deposu. Bu kıskacını da hafifçe şöyle basınç uygulayarak patlatıyoruz. İçinde gördüğünüz gibi bu etleri de bu şekilde yiyoruz. Tadı neye benziyor? Tadı hiçbir şeye benzemiyor. Ve 10 numara bir tadı var. Bakın şöyle kaşık niyetine parmaklıyorsunuz. Sonra hop. Evet, mavi yengeç. Blue Crab Team her zaman hizmetinizde. Kapınıza kadar bu mavi yengeci ulaştırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Evet. Uzun uğraşlar sonucunda. Şimdi şurayı alalım. Ve buraya etleri, özellikle şu kıskaçların içinde bayağı et var. Görüyorsunuz. Ben şöyle arka kısmıyla yapmayı tercih ediyorum.
Tamam. Seni de çekeyim mi ben?
Şu şekilde tamamen içindeki etleri alacağız.
Tamam, kısa çekeceksin zaten, geç.
Aa, pıtırdan mı geldi o ses?
Seni de çek.
Evet, buradan burada et kalmadı gördüğünüz gibi. Bu parçasına geçiyorum. İyice ayırıyorum. Evet, ayırdım. Burayı bu şekilde sıyırıyorum. Bakın. Kalmadı. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir haberim var. Videomuzu da böyle bir haberle sonlandırmak istedim. Ama bitmedi. Bundan sonra devam edecek biraz daha video. O yüzden izleyin. Evet, şu şekilde haberim şu şekilde. İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya illerinde bulunan toplamda 3 aileye, herkese, yani birinci aileye 3'er kilo, ikinci aileye 3'er kilo, bu şekilde herkese kişi başı 3'er kilo canlı, iri mavi yengeç yollayacağım. Ama bu çekilişimizde tabii ki de bir şartı var.
Tabii ki yine de her zaman olduğu gibi canlı yayında bir çekilişimiz olacak ama inşallah bu sefer düzgün bir çekiliş olur. Evet, şimdi bu arada ilk defa tattık biz de Tuana ile birlikte.
Evet.
Sözü sana veriyorum.
Ben ilk defa tattım ve tadını çok beğendim. Sizlere de öneririm. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.
Kanalın adı ne?
Tuana Dumanoğlu kanalıma da hemen abone olun, hemen.
Tuana Dumanoğlu.
Evet.
Evet, o zaman sofraya geçelim.
Şimdi artık sofraya geçelim.